Hanımlar, beyler, müstakbel memurlar, yargı videolarımızla devam ediyoruz. Bu videomuza Türk hukukundaki yargı kollarıyla başlayacağız. Geçtiğimiz videolarda yüksek mahkemeleri gözden geçirmiştik. Geniş kapsamlı durumlarına bakmıştık. Burada da bu konu başlığında bu yüksek mahkemeleri ilgili oldukları yargı alanları içerisinde inceleyeceğiz. Ve varsa mahkeme hiyerarşisi içerisinde alt mahkemelerinde bakmış olacağız. İlk olarak adli yargıya bakalım. Adli yargıda görevli yüksek mahkeme Yargıtay. Bunu Yargıtay işlerken ifade etmiştik. Yargıtay adli yargıda görevli yüksek mahkemedir. Yargıtay'ın altında bölge adliye mahkemeleri bulunuyor. Bölge adliye mahkemelerinin altında da ilk derece mahkemeler olarak hukuk ve ceza mahkemeleri bulunuyor. Hukuk ve ceza mahkemeleri ise davanın şiddeti ve türevine göre sulh hukuk, asliye hukuk, ceza mahkemeleri de asliye ceza ve ağır ceza mahkemeleri olarak iki kola ayrılıyor. Hukuk mahkemeleri sulh hukuk, asliye hukuk, ceza mahkemeleri ise asliye ceza ve ağır ceza mahkemeleri olarak iki kola ayrılıyormuş. Tabii bu adli yargıda ilk derece mahkemeleriyle ilgili genel yapılanma oluyor. Ancak şuraya bir gelirsek, burada demişiz ki adliye yargıda hukuk mahkemeleri kapsamında uzmanlık mahkemeleri olarak ticaret mahkemeleri, tüketici mahkemeleri, icra mahkemeleri, aile mahkemeleri gibi mahkemeler de bulunmaktadır. Demeye çalıştığımız burada şu. Bu konularda, yani ticari, tüketici konular, icrai konular, ailevi konularda çok yoğun dava süreçleri söz konusu olduğu için hem sayıca hem de durumca, hal böyle olunca adli yargı bünyesinde hukuk mahkemeleri olarak bu alana özel mahkemeler de kurulmuş. Yani işin özeti bunlar da birer hukuk mahkemesi ama o konudaki davalara bakan uzmanlık mahkemeleri olarak ayrıca ifade ediyoruz. Benzer bir şekilde ceza mahkemeleri kapsamında uzmanlık mahkemeleri ise çocuk mahkemeleri, icra ceza mahkemeleri gibi mahkemelerdir demişiz. Yani bu alanlarda da yine çok fazla ceza davaları görüldüğünden dolayı o alanlara has ceza davalarını görsün diye çocuk mahkemeleri, icra ceza mahkemeleri gibi mahkemeler de kurulmuş. Bunlar da birer aslında ceza mahkemesi ama o konudaki cezai davalara bakan uzmanlık mahkemeleridir diyoruz. Ama döndüğümüzde adli yargıdaki genel yapılanma bu şekilde, uzmanlık mahkemeleri ayrıca da bunu ekleyerek konuşmuş olduk. İdari yargı dediğimizde idari yargının yüksek mahkemesi Danıştay'dı.
Danıştay'ın altında Yargıtay'da gözlemlediğimiz duruma benzer şekilde bu sefer burada bölge idare mahkemeleri bulunuyor. Bölge idare mahkemelerinin de altında ilk derece mahkemeleri olarak idare ve mergi mahkemeleri yapılanmış oluyor arkadaşlar. İdari yargının da yapısı bu şekilde. Adli ve idari yargı yapılanması biraz benziyor ama adli yargının yoğunluğundan biraz daha fazlaca mahkemenin ilk derece mahkeme olarak yapılandığını gözlemliyoruz türev babında. Peki burayı konuştuk. Gelelim anayasal yargıya, uyuşmazlık yargısına. Anayasal yargıya baktığımızda Anayasa Mahkemesi bulunduğu yargı alanında tek görevli mahkeme. Uyuşmazlık Mahkemesi de bulunduğu yargı alanında tek görevli mahkeme. Tek görevli mahkemeler derken şurada gördüğümüz gibi ilgili yüksek mahkemenin altında buraya baktığımızda şurada olduğu gibi herhangi bir alt mahkeme bulunmadığını gözlemliyoruz. O sebeple Anayasa Mahkemesi ve Uyuşmazlık Mahkemesi bulundukları yargı alanlarında tek görevli mahkemelerdir diyeceğiz. Peki burayı da hallettik. Son kısmı ile ilgili bu başlığımızda adli ve idari yargıda kanun yollarına bakacağız. Üç durumdan bahsediyoruz burada. İtiraz, istinaf ve temyiz. Dava süreçleri neticesinde veya dava süreçleri içerisinde başvuru yöntemleri olacak. İlgili kararlara itiraz yöntemleri olacak bunlar. Ki itiraz dediğimiz kanun yolu ilk derece mahkemesine yapılan başvurudur. İstinaf ise bölge idare veya bölge idare mahkemelerine yapılan başvurudur. Temyiz ise en üst yargı mercileri olan Yargıtay'a ve Danıştay'a yapılan başvuruya verdiğimiz adlandırma. Şuradaki durum üzerinden gözlemleyelim. Örneğin ilk derece mahkemesine bir başvuru yapılıyorsa buna itiraz diyormuşuz. Bölge idare mahkemesine bir başvuru yapılıyorsa veya bölge adliye mahkemesi, idare mahkemesine yapılan bir başvuru varsa buna istinaf adını veriyormuşuz. Yargıtay'a veya Danıştay'a yapılan bir başvuru varsa buna da baktığımızda temyiz adını veriyormuşuz. Son yıllarda ösym buraya biraz takıldı. Buralardan sorular geliyor. Son kez bir daha bir tekrar edelim. İlk derece mahkemelerine yapılan başvuruya itiraz, bölge idare veya bölge adliye mahkemene yapılan başvuruya istinaf, bunun yanı sıra son nihai olarak Danıştay'a veya Yargıtay'a yapılan başvuruya da temyiz adını veriyormuşuz. Ve olağan kanun yolları dediğimizde üç durumu sayıyoruz burada. İtiraz, istinaf ve temyiz olmak üzere. Bunlar kanun yolları.
Peki o zaman bu başlığımızı bitirdik. Evet, şimdi de arkadaşlar yargı denetimine tabi olmayan normlar ve durumlara bakacağız. Yani karar alındığında veya ilgili durum ortaya çıktığında herhangi bir yargı mercisine başvurulamayan, kesinlik arz eden durumları gözden geçireceğiz. Anayasa burayla alakalı ifadelerini gözden geçirdiğimizde Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun kararlarına karşı yargı yolunun kapalı olduğunu gözlemleriz. Hakimler ve Savcılar Kurulu bir karar verdi. Bu yargı yolu kapalı bir hal. Ancak bir tane istisnası var. Meslekten çıkarma cezası. Hakimler Savcılar Kurulu bir hakim veya savcıyı meslekten ihraç ettiğinde, çıkardığında bu duruma karşı itiraz mümkün. Ama Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun bunun dışındaki kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır diyoruz. Diğer bir durum Yüksek Askeri Şura kararlarına karşı yine yargı yolu kapalı, ancak burada da bir istisna var. Ve buradaki istisna da Hakimler Savcılar Kurulu'ndaki istisnaya benzer bir durum. Anayasa diyor ki Yüksek Askeri Şura kararlarına karşı yargı yolu kapalıdır. Ancak terfi işlemleriyle kadrosuzluk nedeniyle emekli ayırma hariç her türlü ilişik kesme kararına karşı yargı yolu açıktır. Yani baktığımızda terfi işlemleriyle kadrosuzluk nedeniyle emekliye ayırma kararı varsa buna karşı yargı yolu kapalı ve diğer kararlara karşı da yargı yolu kapalı. Bu durum dışındaki her türlü ilişik kesme kararına karşı yalnızca yargı yolu açıktır diyor. İhraç etme, ilişiği kesme. Tabii bunlar emekliye ayırma veya terfi işlemleri dışındaki ilişik kesme kararları olacakmış. Sadece buna ilişkin kararlara karşı yargı yolu açık. Yüksek Askeri Şura'nın diğer tüm kararlarına karşı yargı yolu kapalıymış. Yine daha önceden konuştuğumuz, bildiğimiz bir durum. Yüksek Seçim Kurulu'nun kararları da kesindi, yargı yolu kapalıydı. Kamu Görevlileri Hakem Kurulu'nun kararları yine kesindi. Hatırlarsak toplu sözleşme hükmündeydi. Yine bunun yanı sıra Yüksek Hakem Kurulu kararları kesin. Bunlar da toplu iş sözleşmesi hükmündeydi. Hatırlarsak olağan dönem Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapıyordu. Ama olağanüstü hal Cumhurbaşkanlığı kararnamelerinin yargısal denetimi yoktu. Yine incelemiştik hatırlarsak parlamento kararlarının yargısal denetimi yoktu ama üç istisna hariç. Milletvekilinin düşürülmesi, dokunulmazlığın kaldırılması ve T B M M iç tüzüğünü Anayasa Mahkemesi yargısal anlamda denetliyordu. O üçü dışındaki tüm parlamento kararlarına karşı yargı yolu kapalıydı.
Usulüne uygun yürürlüğe konmuş milletler arası anlaşmalar yine yargı denetimi dışında. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde verilen disiplin cezalarına karşı anayasa yargı yolu kapalıdır diyor. Bunlar da yargı denetimi dışında. Tahkim Kurulu kararlarına karşı yine yargı yolu kapalıymış. Tahkim Kurulu derken durum şu: spor federasyonlarının disiplin kurullarının vermiş olduğu disiplin cezalarında yine federasyon bünyesinde bulunan tahkim kurulu son başvuru itiraz mercisidir. Anayasa diyor ki bu gibi bir durumda tahkime başvuru yapıldı. Tahkim kurulunun verdiği karar kesindir. Yargısal denetimi yoktur diyor anayasa. İnkılap kanunları yine bunların yargısal denetimi olmayacak. İnkılap kanunları Cumhuriyet'in ilk yılları itibarıyla yürürlüğe giren ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın da bu çerçevede koruma altına almış olduğu ilgili kanunlar. Ve inkılap kanunlarının da neler olduğunu ÖSYM bilmemizi istiyor. O yüzden inkılap kanunlarını sayabilecek veya soruda gördüğüm zaman eleyebilecek ve bulabilecek durumda olmam gerekiyor. Neymiş inkılap kanunları? Tevhidi Tedrisat Kanunu. Medeni Kanunun evlenme akdinin evlendirme memuru önünde yapılacağına dair medeni nikah esası ile aynı kanun yüz onuncu madde hükmü. Şapka Kanunu bazı kıyafetlerin giyilemeyeceğine dair kanun. Tekke ve zaviyelerle türbelerin kapatılması ve türbedarlıklar ile bir takım ünvanların men ve ilgasına dair kanun. Efendi, bey, paşa gibi lakap ve ünvanların kaldırıldığına dair kanun. Uluslararası rakamların kabulüne ve Türk harflerinin kabulü ve tatbiki hakkında kanun dedik. Bunlar inkılap kanunları arkadaşlar. Şöyle ikili ikili gruplayarak da aslında aklımıza tutmaya çalışabiliriz. Tevhidi Tedrisat Kanunu, Medeni Kanunun nikah akdine dair, bunun evlenme memurunun önünde yapılacağına dair medeni nikah esası ile yüz onuncu madde hükmü yine Medeni Kanunun. İki kanun baktığımız zaman Tevhidi Tedrisat, Medeni Kanunun ilişik hükümleri. Şapka Kanunu bazı kıyafetlerin giyilemeyeceğine dair kanun. Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması, kısalttım. Efendi, bey, paşa gibi lakap ve unvanların kullanılmaması. Uluslararası rakamların kabulü, Türk harflerinin kabulü. Bu şekilde ikili ikili bir bakarsam biraz daha akılda kalıcı olur diye düşünüyorum.
Peki arkadaşlar, son iki baktığımız içerikler önemlidir. Her yıl soru çıkma ihtimali olan kısımlar. Yargı denetimine tabi olmayan norm ve durumlar iyi bilinecek. İnkılap kanunlarının hangileri olduğu yine iyi bilinecek. Bu kısımlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Peki, o halde burayla alakalı, bu videoda işlediğimiz kısımlarla alakalı örneklem sorularımıza geçelim. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, gelelim şimdi sorularımıza. İlk sorumuz şöyle. Yukarıdakilerden hangileri idari yargı kolunda görevli mahkemeler arasında yer alır diyor. Öncüllerde vergi mahkemesi, uyuşmazlık mahkemesi, sulh hukuk mahkemesi verilmiş baktığımız zaman. Hatırlarsak az önceki anlatımımızdaki içerikleri ne diyor soruda? İdari yargı koluna görevli mahkemeler arasında yer alır diyor. Hatırlarsak vergi mahkemeleri veya vergi mahkemesi idari yargı kolunda görevliydi. Uyuşmazlık mahkemesi ise uyuşmazlık yargısında görevli, hatta tek görevli mahkemeydi. Sulh hukuk mahkemesi ise adli yargıda görevli mahkemeler arasında yer alıyordu. Hal böyleyken yalnız bir, yani vergi mahkemesi idari yargı kolunda görevli bir mahkeme olacak. O yüzden bu sorumuzun cevabı Adana oluyor. Gelelim bir diğer örnek sorumuza. Diyor ki soruda, yukarıda verilenlerden hangilerinin yargı denetimine tabi olmama durumunda istisnası yoktur diyor. Yüksek Askeri Şura kararları, parlamento kararları, Yüksek Seçim Kurulu kararları, Hakimler ve Savcılar Kurulu kararları verilmiş öncüllerde. Evet, bunlar yargı denetimine tabi olmayan durumlar arasında yer alan haller ama hangisinin herhangi bir istisnası yoktur diyor. Bütün durumlarına karşı yargı yolu kapalıdır diyor. Onlara bakacağız şimdi. Yüksek Askeri Şura'nın kararlarına karşı yargı yolu kapalı demiştik. Ama terfi işlemleriyle kadrosu nedeniyle emekli ayırma hariç her türlü ilişki kesme kararına karşı yargı yolu açıktı. Bunun bir istisnası var. Parlamento kararlarının yine yargısal denetimi yoktu ama üç istisna vardı. Hatırlarsak T B M M iç tüzüğü, milletvekilliğinin düşürülmesi ve dokunulmazlığın kaldırılması. Yani bunların da istisnası var yargı denetimine tabi olanlar noktasında. Yüksek Seçim Kurulu'nun tüm kararlarına karşı yargı yolu kapalıydı. Herhangi bir istisna söz konusu değildi. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun kararlarına karşı yine yargı yolu kapalıydı. Ama bir istisna vardı. Yani istisnası var diye iyi koydum. O da meslekten çıkarma cezaları. Buna karşı yargı yolu açıktı. Diğer tüm kararlarına karşı yargı yolu kapalıydı.
Burada incelememizi yaptık. Neyi soruyordu zaten? Yargı denetimine tabi olmama durumlarında istisnası yoktur. Yalnız Yüksek Seçim Kurulu'nun bu konuda bir istisnası yok. O yüzden cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Peki. Bu sorumuzla beraber, örnek sorumuzla beraber bu videomuzu da tamamladık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.